Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun gönül dostları. Hoş geldiniz. Dinleyeceğiniz hikayeler hayırlara vesile olsun inşallah. Allah sizlerden razı olsun. Allah ne derse öyle olur. Çanakkale Harbi'nin devam ettiği günlerde bir Ramazan arifesiydi. Cephe kumandanı Vehip Paşa, dokuzuncu Tümen'in genç imamını çağırarak mahzun bir şekilde istemeye istemeye şöyle dedi. Hafız, yarın Ramazan bayramı. Asker toplu olarak bayram namazı kılmak istiyor. Ne dediysem vazgeçiremedim. Ancak böyle bir şey pek tehlikeli. Yani düşmanın arayıp bulamayacağı toplu bir imha fırsatı olur. Münasip bir dille bunu etrafa sen anlatıver. İmam Efendi paşanın yanından henüz ayrılmıştı ki karşısında nur yüzlü bir zat çıktı ve "Oğlum, sakın ola askerlere bir şey söyleme. Gün ola hayrola. Allah ne derse öyle olur," dedi. Ertesi sabah herkesi hayrette bırakan bir ilahi tecelli yaşandı. Gökten hevenk hevenk bulutlar indi ve gönlü Allah'a kulluk aşkıyla dopdolu olan mümin askerlerin üzerini kapladı. Onları dürbünle gözleyen düşman kuvvetleri artık bembeyaz bulutlardan başka bir şey göremez oldu. O sabah bambaşka manevi bir heyecan içinde kılınan bayram namazında alınan tekbirler dalga dalga semaya yükseliyordu. Nur yüzlü ihtiyar zat Fetih Suresi'nden bir kısım ayetleri tilavet ederken askerlerin gönüllerinden taşan kelime-i tevhid sesleri birer iman sahiyası halinde düşman saflarından bile duyulmaktaydı. İşte bu esnada İngiliz kuvvetleri arasında büyük bir kargaşa baş gösterdi. Zira çeşitli İngiliz sömürgelerinden kandırılarak toplatılıp getirilmiş bir Müslüman kısım askerler yine kendileri gibi Müslüman bir toplulukta savaştıklarını işittikleri tekbir ve tevhid seslerinden anlamış ve bunun üzerine isyan etmişlerdi. Ne yapacağını şaşıran zalim İngilizler onların bir kısmını kurşuna dizdi. Diğerlerini de alelacele cephe gerisine çekmek zorunda kaldılar. Bu kuvvet ve iman ile Çanakkale Harbi'nden başarıyla çıkmış olduk. Benim gücüm bu kadar. Bir gün Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atmaya karar verir. O kadar büyük bir ateş yakar ki bu sefer kendisi ateşe yaklaşamaz. Bir mübarek zat bakmış bir karınca ağzına su alıyor. Uzaktan getiriyor ateşi söndürmek için. Fakat yaklaşamıyor. Yakın bir yere bırakıyor. Evliya zat sormuş. Ne yapıyorsun sen? Karınca demiş ki, sorma, Allah'ın peygamberini yakacaklar. Ateşi söndürmeye çalışıyorum.
O zat sormuş. Senin bu küçük cüssenle taşıdığın bir damla su ile koca ateş söner mi? Vallahi Cenab-ı Allah herkese gücüne göre hesap sorar. Benim gücüm bu kadar. Öbür taraftan bir yılan da devamlı ateşi körüklüyor. Demiş ki, böyle ne yapıyorsun? Yılan demiş ki, bugün bayram, bir peygamber yanacak. Bu da gücü nispetinde elinden gelen kötülüğü yapmaya çalışıyor. Demek ki Yüce Allah hayvanları nasıl iki grupta yaratmışsa insanları da iki grupta yaratmış. Birisi ateşi körükleyenler, diğeri ateşi söndürenler. Cenab-ı Hak bizi ateşi söndürenlerden eylesin. Amin. Bir annenin gözyaşları. Bir gün bir kadın Hasan Basri'nin kapısını çalar. Buyur edilip içeri girdikten sonra Hasan Basri'ye derdini açar. Kadının çok sevdiği biricik kızı vefat etmiştir. Onu rüyasında görerek öbür dünyadaki yerini ve durumunu öğrenmek istemektedir. O yüzden de rüyasında kızını görebilmek için ne yapması, hangi duaları okuması gerektiğini Hasan Basri'ye danışmaktadır. Hasan Basri'den bol bol salavat getir karşılığını aldıktan sonra kadıncağız evine giderek bir köşeye çekilir ve boyuna salavat getirmeye koyulur. Salavat getirişlerine ara vermeden devam ederken bir gece rüyasında sevgili kızını katrandan bir gömlek giymiş, boynuna bir mahkum zinciri vurulmuş, ayaklarına ateşten iki köstek takılmış, yürek yakıcı bir azap çekerken görür. Sabahleyin yatağını dolduran gözyaşları arasında uyanınca hemen Hasan Basri'ye koşar ve rüyasında gördüklerini bir bir anlatır. Duruma çok üzülen Hasan Basri ve orada bulunan arkadaşları da gözyaşlarını tutamayarak hüngür hüngür ağlamaya başlarlar. Kızın acıklı durumu Hasan Basri'nin kafasına iyice takılmıştı. Manzara gözlerinin önünden hiç gitmiyordu. Bu duygular içinde kıvranan Hasan Basri bir süre sonra bir gece rüyasında cennette başında her yana nur saçan bir taç giymiş, cennet kanepelerinden birine kurulmuş, durumundan memnun bir halde salına salına gezinen bir kız görür. Kendisini hemen tanıyan kız, "Ey üstadım, beni tanıdınız mı?" diye seslenir. Hasan Basri, "Hayır, tanıyamadım" diye karşılık verince kız, "Ben size gelerek rüyasında beni görmek isteyen ve bol bol salavat getirin, kızını göreceksiniz tavsiyesini alan falan kadının kızıyım" der.
Bunun üzerine cehennemden kurtularak cennetteki bu derecenize nasıl eriştiniz diye soran Hasan Basri'ye kız şunları söyler. Bir gün bizim mezarlığa bir mübarek zat uğradı ve dua ettikten sonra sevgili peygamberimize salavat gönderdi. Bunun üzerine mezarlıkta yatan bin beş yüz elli meftadan azabın kaldırılması için Allah Celle Celaluhu tarafından emir geldi. Biz de böylece o mübarek zatın bir salavatı yüzü hürmetine azaptan kurtarılarak cennete girmiş olduk. Hayırlısını ver Allah'ım. Fatma Hanım sırtına ekin destesini aldı ve düşünceyle ilerlemeye başladı. Birden kayınvalidesinin sesiyle kendine geldi. Kız Fatma, çabuk buraya gel. Sarı inek doğuruyor, yardım et. Can havliyle sırtındaki destesini indirdi ve ahıra koştu. Aman ya Rabbi, hayvan da olsa ne kadar acı çekiyordu. Fatma Hanım kayınvalidesiyle birlikte hayvanın doğum yapmasına yardım ediyordu. Kayınvalidesi, "Bir hayli zor olacak galiba," dedi. "Evet, zora benziyor. Dana toplu herhalde," diye mırıldandı Fatma Hanım da. Fatma hayvan acı çekmesin diye şifa ayetlerini, ardından bildiği bütün sureleri okumaya başladı. Kayınvalidesi, "Deli kız, ineğe de okunur mu?" dedi. Fatma ise, "Ana bak, çok acı çekiyor, yüreğim dayanmıyor," diye cevap verdi. Gözyaşlarıyla bir saat zorlu bir çabanın ardından sarı kızın bir tosunu oldu. Sarı kız hemen şefkatle onu yalayıp kokladı. Fatma'nın bütün marifeti sanki gözlerinden yaşlarla ılık ılık akıyordu. Kayınvalidesi, "Bak, ineğin bile yavrusu oldu. Dört senedir bu kapıdasın. Bir torun veremedin kucağımıza," dedi. Fatma ise, "Allah hayırlı evlat versin ana," dedi. Kayınvalidesi ise, "Hayırlı hayırsız bir evladın olsun. Bizi ele güne dil ettin ya," dedi öfkeyle. Fatma ikindi namazından sonra dua için secdeye vardı ve "Rabbim, dört yıldır senden hayırlı evlat istiyorum. Olmuyor ya Rabbim. Hep hayırlı istiyorum. Ben aciz halimle nasıl hayırsız evlatla baş edebilirim? Ben kendimi ıslah edemezken onu nasıl ıslah edeyim?" diye gözyaşlarıyla yıkanan, salavatlarla taçlanan duasını bitirdi. Dört kez hamile kalmış ama hepsini kaybetmişti ve ısrarla hayırlı evlat ver diye dua etti, etti. Birkaç ay sonra rüyasında bir ses, "Kızım, hayırlı bir evladın olacak, adını Hediye koy."
O yine hep hayırlısını istedi. Nihayet Allah'ın lütfu ve keremiyle yavrucağına kavuştu. İsmini Ayşe diye koydu. Yalnız Ayşe durmadan hasta oluyor, her gece doktora götürüyorlardı. Fatma Hanım geceleri nefes alıyor mu diye sürekli onu dinliyordu. Uyku nedir bilmez oldu. Bir gece yine doktora götürdüler. Doktor, "Kızım, sen bu çocuğa köyün zor imkanlarında bakamazsın. Bünyesi çok zayıf ve hassas, ölür. Benim de yıllardır çocuğum olmuyor. Onu bana ver," dedi. Fatma'yı bu teklif iyice bunalttı ve "Asla," dedi. Ve çocuğuyla birlikte eve döndüler. O gece iki rekat hacet namazı kıldıktan sonra Rabbine yalvardı, dua etti. Rabbim, bu evlat hayırlı olacaksa onu bana nasip edip sevindir. Ben de büyüsün. Bir yetimle evlendirip onu sevindireyim diye dua etti seccadesini toplarken. Veren de o, alan da o, bize sadece dua düşer, dedi. Ayşe günden güne iyi oluyordu ve gün geçtikçe büyüdü. Şirin bir kız oldu. Allah Fatma Hanım'a ardı ardına dört evlat daha ihsan etti. O hep, hayırlı olursa nasip et, hayırsızsa ben onu nasıl ıslah ederim? Ben kendimi bile ıslah edememişken diye dua etmeye devam etti. Ayşe'ye ilkokulu bitirince Kur'an kursuna verdiler. Orada çok başarılıydı. Edebiyle, ahlakıyla, çalışkanlığıyla kendini sevdirmişti hocalarına. Hocaları hafızlığa başlatmak için ısrar ediyorlardı. Çünkü hıfzı çok kuvvetliydi. Ayşe ise ya onun hakkını veremezsem Rabbimin huzuruna nasıl çıkarım diye iç hesapları yapıyordu. Ve nasiptir bu düşünce sebebiyle hıfzına başlamadı. on altı yaşındaydı. Güzelliği ve edebi onu akranlarından ayırıyordu. Yaşı küçüktü ama çok talibi vardı. Bir gün bir genç talip oldu. Ailesi oldukça varlıklıydı. Diğer taraftan da fakir, anasız babasız bir genç talipti. Öğretmenlik imtihanlarına girdim. Kazanırsam elinde tek hünerim o. Başka verecek hiçbir şeyim yok, dedi. İki taraf içinde zaman istediler. Fatma Hanım kızına, ben çok yokluk gördüm, sen görme kızım. Fakir olan çocuk kendine başkasını bulsun. Seni böyle göz göre göre yokluğa atamam, dedi. Karar verildi. Ertesi gün zengin gencin ailesine haber verilecekti. Fatma Hanım o gece rüyasında Kabe'nin duvarlarını sıvıyordu. Fakir genç de sırtında harç taşıyıp ona yardım ediyordu.
Böylece Kabe'yi sıvayıp bitirdiler. Uzaktan bir ses duydu. Bir yetimi sevindirmek, Kabe'yi inşa etmek gibidir. Kızım, verdiğin sözü unutma, yetimi sevindir, Allah onu mübarek kılsın. O sesi tanımıştı. on altı yıl önce yine rüyada kendine çocuğunun olacağını müjdeleyen sesti. Uyandı ve rüyasını kızına anlattı. Ayşe ise, anneciğim sen her zaman hayırlısını isterdin Rabbinden. Bu apaçık bir rüya. Rabbim gönül evlerimizi lütfuyla zengin kılsın, dedi. Kur'an sadaları içinde düğün yapıldı. Her şeyin en sadesi seçilmişti ev için. Bir takısı yoktu Ayşe'nin ama gönlü iman dolu bir hazineye sahip olduğu için Allah'a dua ediyordu. Unutmayalım, biz insanoğlu çok aciziz. Neyin hayır, neyin şer olduğunu bilemiyoruz. Ayeti kerimede buyurulduğu üzere bazen hayır ister gibi ısrarla şerri istiyoruz. Onun için Rabbimizden her zaman hayırlısını isteyelim. Sen namaz kılmış olmadın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün mescitte ashabıyla birlikte otururken ismi Hallat olan yeni öğrenmiş bir bedevi zat geldi. Rükû ve secdesini tam yapamadığı bir namaz kıldı. Sonra huzura gelerek selam verdi. Resulullah Efendimiz selamını aldı ve "Dön, namazını tekrar kıl" buyurdu. O zat dönerek önceki kıldığı gibi namazını tekrar kıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Dön, tekrar kıl, çünkü sen namaz kılmış olmadın" buyurdu. Bu hal üç defa tekerrür edince Hallat radıyallahu anh, "Ya Resulallah, seni hak ile gönderen Allah'a yemin olsun ki ancak bu kadar biliyorum. Doğrusunu bana öğretir misin?" dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Namaz kılmak isteyince güzelce abdest al, kıbleye dön. İftitah tekbirini al, kolayına geldiği kadar Kur'an oku. Sonra rükûya varıp sükunet buluncaya kadar dur. Sonra başın büsbütün doğruluncaya kadar ayakta kal. Sonra secdeye varıp mutmain oluncaya kadar dur. Başını kaldırıp hareketsiz kalıncaya kadar otur. Bunları bütün namazlarda böylece yaparsan namazını tam olur. Bundan neyi eksiltirsen namazı eksiltmiş olursun" buyurdu. Padişah ve fakir derviş. Padişahlardan biri bütün bir geceyi eğlenceyle geçirmişti. Sarhoşluk neşesiyle arada şu beyti okuyordu.
Dünyada bize bundan iyi bir dem yok. Yok iyi kötü endişesi, hiçbir gam yok. Sokakta açıkta yatmakta olan bir derviş bunu işitti. Karşılık olarak da şu beyti söyledi. Farz eyleyelim şahımızın hiç gamı yok. İhtiyaç sahipleri için endişesi de mi yok? Bu sözü duyan padişah dervişin haline acıdı. İçinde bin altın bulunan bir keseyi pencereden aşağı uzatarak "Derviş baba, eteğini aç" dedi. Derviş, "Eteğim nerede olsun, çıplağım" deyince padişah bir katta elbise ilave ederek gönderdi. Fakat derviş birkaç gün içinde bu paranın altından girdi, üstünden çıktı. Tekrar geldi ve "Mal mülk kalenderler elinde durur mu? Aşıkta sabır olur mu? Kal burada su durur mu?" dedi. Dervişin bu gelişi öyle bir zamana rastlamıştı ki padişahın onu dinleyecek ne vakti ne hali vardı. Bu durumda bilgi sahipleri şöyle der: Padişahların gazabından sakınmak lazım. Çünkü onlar zamanlarının çoğunu memleketin önemli işleriyle meşgul olarak geçirirler. Böyle zamanlarda hususi müracaatlara tahammül edemezler. Padişahın nimeti her zaman bir bilen cahillere haram olsun. Söz söylemek için uygun ortam gözetilmelidir. Yersiz söylenen sözün değeri düşer. Padişah dervişi bu halde görünce öfkelendi. Dedi ki, "Kovun gitsin şu adamı, şu savurgan dilenciyi. O kadar parayı kısa zamanda harcadı. Bilmiyor ki devletin hazinesi fukaranın lokmasıdır. İsraf edilecek arpalık değildir. Güpegündüz kafurdan mum yakanın gece kandilinde yağ bulunmaz." Akıllı ve ileri görüşlü vezirlerden biri şöyle dedi. "Efendim, bu gibilere günlük yetişecek kadar nafaka tahsis edilirse israfa meydan bırakılmaz. İrade buyurduğunuz kovmak işine gelince herhangi bir şahsı ümitlendirdikten sonra ümitsiz bırakmak zannederim ki büyüklük şerefinize eksiklik getirir. Yüce istek kapısını ya açmamalı ya da açınca kabalıkla kapatmamalı. Hicaz yolunda susuzluk çekenlerin acı su başında toplandığını kimse görmemiştir. Hele bir de tatlı su varsa canlı canlı her şey o semte akın eder. Kuş yemin olduğu semtte dolaşır. Bomboş çorak yere kim gider?" Bizi dinlediğiniz için sizlerden Allah razı olsun.